Merhabalar efendim. Anne duası. Bayezid-i Bistami Hazretleri büyük evliyadan. Küçük yaşta annesi mektebe verdi onu, ilim öğrenmesini istiyordu. Bir gün erken geldi mektepten, okuldan. Annesi merak etti. Hayrola oğlum, neden erken geldin? Anneciğim, duanı almak için. Kadıncağız daha da meraklandı. Daha açık söylesene. Bugün bir şey, mühim bir şey öğrendim anne. Ne öğrendin yavrum? Anneye hizmetin kıymetini öğrendim. Söyle ben de öğreneyim. Hocamız söyledi ki, Allahu Teala buyuruyor ki, bana ve annenize itaat edin. Ne güzel. Anneciğim ne olur dua et de sana hakkıyla hizmet etmek Allahu Teala bana nasip eylesin. Olur yavrum. Ve el kaldırdı, dua etti. Ya Rabbi, oğlumu kavuştur muradına. İşte bu dua ile yükselmenin yolları açıldı ona. Karlı, dondurucu, soğuk bir geceydi. Hasta annesi seslendi yatağında. Bayezid oğlum, buyur anneciğim, biraz su verir misin? Peki derhal. Ve koştu testiye ama testi boş. Dışarıda da soğuk hava, çeşmeden getirmek gerekiyor. Kar soğuk demedi, koştu çeşmeye. Suyu doldurdu, gelinceye kadar annesi uyumuştu. Uyandırmaya da kıyamadı. Başucunda bekledi. Ama nasıl? Elinde buzlu kaplı testi ayakta. Nice zaman sonra uyandı annesi, onu bu haliyle gördü. Ve şaşırdı. Oğlum niçin ayaktasın? Sana su vermek için. İyi de oturup beklesene. Suyu geciktirmeden hemen vereyim diye ayaktayım anneciğim. Soğuğun şiddetinden parmakları testiye yapışmıştı. Kadıncağız çok duygulandı. Oğluna sevgiyle, şefkatle baktı ve ellerini kaldırıp dua etti. Ya Rabbi, ben oğlumdan razıyım, sen de razı ol. Bayezid işte bu dua ile Bistami oldu. Rahmetullahi Teala aleyh. Fi emanillah efendim.